Evet, geldik Türkçenin en önemli konularından bir tanesine, ek eylem konusuna. Ek eylem, ek fiiller biliyorsunuz ki çok önemli bir konudur değerli arkadaşlar. Ek eylemin iki tane görevi vardır. Bir, ad soylu sözcükleri gelerek onların yüklem olmasını sağlar. Ad soylu sözcükleri gelir ve onları yüklem yapar. Bunu ispatlayacağız. Bir de herkesin bildiği ama karıştırdığı. Arkadaşlar bakın, öncelikle şunu bilin. Kipleri bilmen lazım. Kipleri bilirsen ikinci gelen idi, imiş ise ek eylemdir. Bitti gitti. Ek eylemlerimiz neymiş? İdi, imiş, isedir. Bunun teknik bilgisi var ama kafanı karıştırma. Bakın i ek eylemdir. D görülen geçmiş zaman ekidir. İ ek eylemdir. Miş öğrenilen geçmiş zamandır. Bizim imek fiilimiz vardır normal şartlarda. Biz ona ek eylem deriz ve bu ek eylemler genellikle düşer. İspatlayalım. Abim yanıma gelmişti. Gelmiş idi değil mi abi bu? İ ne yaptı? Düştü. Ek eylemler %100 düşer. İdi, imiş. Bazen de gelmiş idi şeklinde yazarız. Bu da yanlış değildir. İstersen böyle kullanabilirsin. Ama biz ünsüz benzeşmesine uğratıp gelmişti şeklinde söyleyebiliriz. Bunu tek tek işleyeceğiz ve bugün bu konuyu halledeceksin. Korkma. Üniversite adayı. Lütfen korkma çünkü bu konuyu bugün burada öğreneceksin. Ben gerçekten burada hata yapıyordum diyeceksin. İdi, İse de bakın idi görülen geçmiş zamanda şuradaki ek, miş öğrenilen geçmiş zaman, S şart ekidir değerli arkadaşlar. O yüzden idi, imiş, ise şeklinde çekimleniyor. Şimdi geldik bakın. Basit zamanlı eylemler neydi? Biz bir önceki dersimizde fiil, kip, kişi diye kodlamıştım. Ben gelmişim bak bir tane var değil mi? Hemen bunu bileşik zamanlı yap abi. Gelmiştim. Gelmiş idim çünkü. İdi ne? Hikaye çekimidir ek eylemin. Şimdi gelelim bakın. İdi, imiş, ise. Hikaye çekimi ididir. Basit çekimli eylemlere idi'yi getirirsin. Eylem kipeki idi. Bu ne olur? Hikaye birleşik çekimi olur. Okur. Bakın. O okur değil mi? Basit çekimli fiil kip kişi sıkıntı yok. Okumak fiil kipi geniş zaman. Du ne? İdi. Okur idi. Geniş zamanın hikayesi. Okuyordu. Şimdiki zamanın hikayesi. Okuyor idi. Şimdiki zaman bakın buraya kadar bakın. Basit. Ne oldu? Bileşik. Okuyacak. Gelecek zamanla çekimlenmiş. O okuyacak. Okuyacaktı. Okuyacak idi. Gelecek zamanın hikayesi. Zaten şuraya yazmışız. Sıkıntı yok.
Okumuş idi. Okudu idi de diyebilirsin mesela. O da görülen geçmiş zamanı. Okumuş idi. Duyulan geçmiş zamanın hikayesidir. Okumuş. Bak okumuş. Bir tane kip var. İkinci kip nedir? Ek eylemdir değerli arkadaşlar. Lütfen aradaki farkı ayırt edelim. Okuyaydı istek kipinin hikayesi. Okusaydı şart kipinin hikayesi. Bakın gördüğünüz gibi kapattığınız zaman hemen çok pratik bir şekilde çıkıyor. Okusa idi. Okumalı. Gereklilik kipi değil mi? Hemen tak gerekliliğin hikayesini çektik. Gelelim rivayet çekimine. İmiştir. Eylem kip artı imiş. Aynı şekilde okurmuş geniş zamanın rivayeti. Okur imiş. Okuyor imiş. Şimdiki zamanın rivayeti. Şuraya yanlış bir şey yazmış yanılmıyorsam. Okuyacak gelecek zamandır. Okuyacak imiş. Gelecek zamanın rivayeti. Okumuşmuş öğrenilen geçmiş zamanın rivayeti. Okuyaymış bak. Çok şaşırırsın. İstek kipinin rivayeti. Şimdi bakın bir tane pratik yapalım. Hocam bunları iyi söylüyorsunuz da. Bakın ekranları başında siz de benimle birlikte bir pratik nokta yapın. Şu şart bileşik çekiminden de bahsedeyim. Hemen bir pratik yapalım. Bu işi daha iyi öğrenelim. Daha sonra ad soylu sözcükleri eylem yapmaya geçelim arzu ederseniz. Şimdi basit çekimli eylemlere ise getirilir. Eylem kip artı ise. Okur. Geniş zaman değil mi? Okur. Sa. Bak ikincisi ne oldu? Geniş zamanın şartı. Okuyor. Şimdiki zaman şartı. Okuyacak. Gelecek zamanın şartı. Okuyor. Okuyacak ise. Okumuş ise. Okumuşsa. Ne oldu? Duyulan geçmiş zamanın şartı oldu. Okumalı ise. Okumalıysa gereklilik kipidir. Ne oldu? Gerekliliğin şartı oldu. Bakın değerli arkadaşlar. Size sınavlarınızda vesaire okuldaki sınavlarda şu şekilde sorulur. Ya da sen bu pratiği yapmadan bu konuyu öğrenemezsin. Ben şimdi sana diyorum ki gitmek fiili, tamam mı? Gelecek zamanın hikayesi üçüncü teklik şahıs. Bak gitmek fiili gelecek zamanın hikayesi üçüncü teklik şahıs. Hemen git yaz abi. Üçüncü teklik şahıs ne? O. Lütfen bunu yaz. Bunu yazarsan olayı çözeceksin. Gelecek zamanı al abi, gidecek. Hikaye ne? İdi mi? O gidecek idi. Yani gidecekti. Bakın bitti gitti. Bir tane daha yapalım. Olmak fiili. Olmak fiilini ne yapalım? Geniş zamanın Ne olsun? Rivayeti olsun. İkinci teklik şahıs. Abi uyanık olacaksın bak. Olmak fiil ya. Yaz. İkinci teklik şahıs ne? Hemen sen yaz. Çünkü ya çekerken çok zorlandığınızı biliyorum. Kendi öğrencilerimden biliyorum. Yani çocuk şahısları işte ne yapacaktım, ne edecektim türetirken. Şuraya sen yazınca akıp geliyor abi. Bak rivayet ekimiz ne bizim? İmiş değil mi? Güzel. Geniş zaman ekimiz ne daha öncelikle? R, R. Olur imiş. Sen olurmuşsun. Değil mi? Olur imişsin. Olurmuşsun. Bir tane daha çekelim. Pratik olsun abi. Yazmak fiili olsun. Tamam mı? Ne olsun? Yazmak fiili. Mesela istek kipinin hikayesi olsun. İkinci teklik şahıs olsun. Hemen uyanık oldu bak ekranları başında. Hemen ne yazdı? Yazmak. İkinci teklik şahıs. Sen. İstek kipinin hikayesi değil mi? Yaza. AE'dir yani istek kipi. Yaza. Hikayemiz neydi? İdi. Sen yaza idin. Yani yazaydın. Hemen yazaydın. Bakın birinci, ikinci kip eki. Olayı burada bitiriyoruz değerli arkadaşlar. Demek ki ek eylemin ne özelliği varmış değerli arkadaşlar? Basit zamanlı fiillere gelerek onları bileşik zamanlı fiil yapar. Çünkü tek kip, yani bir tane kip varsa basit, iki tane varsa bileşiktir değerli arkadaşlar. İkinci özelliği, en çok hatayı burada yapıyorsunuz. İddia ediyorum ya, iddia ediyorum. En çok burada hata yapıyorsunuz. Lütfen iyi dinleyin. Artık bu konudan soru falan kaçırmayın değerli arkadaşlar. Ek eylem, isim, ad soylu sözcükler bak isim, sıfat, isim tamlaması, edat, zamir ve adlaşmış sıfatları yüklem yapar. Tekrarlıyorum bakın. İsim, sıfat, isim tamlaması, edat, zamir ve adlaşmış sıfatları yüklem yapar. Fiilleri yapmaz. Sokaklar bugün tenhaydı. Adlaşmış sıfattır tenha. Tenha idi. İsmi yüklem yaptım mı? Babam evimizin direğiydi. Evimizin direği isim tamlaması mı? Evimizin direği idi. Bak yüklem olması neye bağlıymış? Ek eyleme. Ek eylem olmazsa yüklem olmaz. Bu ek eylemler eksik olursa da anlatım bozukluğu olur. Benim sadık yarim kara topraktır. Nasıl toprak? Kara toprak. Sıfat tamlaması. Bakın gördüğünüz gibi burada. Seni aldatan bendim. Ben zamir değil mi? Ben idim. Ne oldu? Zamire geldi. Ad soylu sözcük. Bugün ev kalabalıktı. Mesela biz çok yalakalık yapıyoruz. Hanımlara ne diyoruz? Diyoruz ki bugün çok güzelsin.
Birazdan burada göreceğiz. Bu da ek eylemdir. Herkesin kafası karıştı. Bekle. Biraz bekle. Burada anlatacağım. Ev bugün kalabalıktı, kalabalık idi. Gibi nedir? Edattır. Gibi idi. Edat, edata gelmiş, ismi yüklem yapmış. Ek fiilin geniş zaman çekimi. Abi biz idi, imiş, ise biz buraya takıyoruz. Fiillere gelenleri iyi kötü yapıyoruz. Ama burayı niye unutuyoruz? Kurban olayım. Burayı unutursan sınavda yapamazsın. Ek fiilin bir de geniş zaman çekimi vardır. Ne dedik? Ad soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapar. Ek eylemin geniş zamanda çekim şahıs ekleriyle yapılır. Burası çok önemli bak. Burayı lütfen bir yere yaz. Ek eylemin geniş zamanında çekim şahıs ekleriyle yapılır. Sadece üçüncü şahısta dır eki kullanılır. Bazen de düşer bu. Bakın. Ben hastayım. Im ne? Şahıs eki. Ben öğrenciyim. Bunlar nedir? Ek eylem almıştır. Şahıs ekiyle yapıyorum çünkü. Hastayım. Hastasın ya da öğrencisin. O hastadır. Öğrencidir. Biz hastayız. Biz öğrenciyiz. Siz hastasınız. Siz öğrencisiniz. İki tane çekim dedim sizin için. Onlar hastadırlar. Onlar öğrencidirler. Bu yüzden bu şekilde çekimliyoruz. Bunlar da dır eki genellikle de düşer. Akıllı, hakkı, yaramaz. Yalnızlık onun kaderidir. Bakın görüyorsunuz. Bazen bunlar yalnızlık onun kaderi desen de bir anlatım bozukluğu falan teşkil etmez. Ek eylem düşmüştür. Bu çocuk çok yaramaz dediğin zaman yaramazdır olduğunu unutmayacaksın. Bu çocuk çok akıllı, akıllıdır. Bu kalem onun hakkı. Hakkıdır abi. Bitti. Dır ne yapıyor? Genellikle düşür. Ek eylemin olumsuz biçimi değil edatıyla yapılır. Onunla konuşmak için, onunla konuşmak için hazır değildi. Hazır idi, hazır değildi. Bitti gitti. Çekimli fiillere dır eki geliyor. Ders bitmiştir. Şimdi yalnızlıktan patlıyordur. Bunlar kesinlikle olasılık katarken ek eylemin geniş zaman çekimi iyelik eki ve tamlayan eki ile karıştırılmamalıdır. Bunca yıllık öğretmenim. Gördüğünüz gibi ben öğretmenim. Şahıs ekiyle çekimledik. Öğretmenim bugün bana test verdi. Şimdi benim öğretmenim değil mi bu? Bakın bu iyelik ekidir. Seni ihbar eden kişi benim. Benimdir. Ek eylem. Ama mutluluktur adım benim dediğin zaman da tamlayan ekidir. Lütfen bunları karıştırmayalım. Bol sorular çözmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın değerli arkadaşlar.